Bursaspor, diğer tarafta şampiyon adaylarından Beşiktaş. Şu anda Bursa'da her şey hazır. Tribünlerde yaklaşık sekiz bin seyirci bu karşılaşmayı seyretmek üzere buraya geldi ve dört bin Beşiktaşlı taraftar tribündeki yerlerini aldı ve Beşiktaş'ı yalnız bırakmıyor. Bir o kadar taraftar da Bursaspor'un. Bursa'dan, Bursa Atatürk Stadı'ndan ben Murat Ünlü. Hepinize iyi bir pazar diliyorum değerli seyirciler. Bilindiği gibi ligde şampiyonluk düğümü bugün burada oynanacak Beşiktaş, Bursaspor ve İstanbul'da oynanacak Galatasaray Eskişehirspor maçlarından sonra çözülecek. Şu anda karşılaşmayı yönetecek olan hakem üçlüsü ve iki takım sahada. Beşiktaş beyaz formayla mücadele edecek. Yeşil beyazlı Bursaspor ise yeşil ağırlıklı bir formayla mücadele edecek. Yaklaşık maçın başlamasına iki dakika var. Bursa'da maç için her şey hazır. Gökhan, önünde Taner. Kadir, Samet, Sinan vuruyor ve top ağlara kadar gidiyor. Beşiktaş Sinan'ın attığı bu golle bir sıfır öne geçiyor. Dakika elli beş, Beşiktaş bir, Bursaspor sıfır, gol Sinan. Beşiktaş'ın attığı gol tekrar görüntüde ve bu golle Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Fikret cezalarına yaklaşıyor. Sağ tarafta Sinan topla buluşuyor. Vuruşu Mehmet'ten dönüyor. Akın devam ediyor. Ali. Savunma bırakmıyor, top dışarıda. Fikret. Orta, Ziya kafa, kaleci Mehmet, korner. İslam. Nejat Biyediç, Kemal. Hüsamettin mücadelesi, Kemal ve top üstten dışarıda. Bir kontratak Rıza. Rıza, üç kişi var önünde, sağ tarafta Metin. Metin. Rıza. Sinan. Şut üstten dışarıda. Savunmanın sağ tarafında Ahmet Suphi. İkinci yarıda oyunda olan Talip. Kaptırılan top. Sinan. Bir kontratakta Sinan. Sinan ceza alanında vuruş ve top ağlarda. Sinan maçın bitmesine bir buçuk dakika kala seksen sekizinci dakikada durumu iki sıfır yaptı. Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır, gol Sinan. Dakika seksen sekiz.
Karşılaşmanın normal süre olarak son saniyeleri Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır, Sinan'ın elli beş ve seksen sekizinci dakikalarda attığı gollerle. Beşiktaşların gözü bu maçta, kulakları İstanbul'da. Kaptan Samet ve karşılaşmayı Ergül Yücedağ bitiriyor ve maçın sonucunu ilan ediyor. Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır.